Köşeye köşeye. Mehtap o topu da getir. Bak orada top var. Yerde top var. Sağ tarafında. Backhand, backhand. Yanaş yanaş, çok uzaksın. Gel. Yürüyerek gel. Evet Can. Hadi Can. Can gel. Değiş.
Hocam yeni bir arkadaş getirdim. Can Demir var ya, onun eşi.
Öyle mi?
Yeni öğrencimiz.
Haydi.
Çok duydum ben de geleyim dedim.
İyidir. Evet değiş kızım. Bu ne zaman çıktı ortaya hemen? Yoktu. Haydi evet. Haydi dağıldın iyice hadi.
Evet. Ama
Değiş. Hadi vur bakalım. Hadi hadi. Alo. Ya senden ne isteyeceğim? O bizim derneğin armasını yaptın ya sen, logosunu. Onun aslı lazım bize ya. Bana mail atabilir misin onu? <coughs> Pankart yaptıracağım da. Heh. Yani evet, Güzelbahçe Tenis Kulübü Derneği'nin şeyi var. Tamam, akşam konuşalım. Eğer hem derneğin hem spor kulübü diye iki tane ayrı ayrı varsa ikisini bir çözünürlüğü yüksek olarak atarsan ben de matbaaya vereceğim. Eve gidince bir bak, iyi mi akşam? Konuşalım. Hadi sağ ol.
Ay ya gerçek takip edemiyorum çünkü. Nazar değdirdim bak.
Can Demir söylemedi hiç eşim var diye şapka alayım ona dedi. Hiç. Can Demir hiç demedi eşime şapka alayım diye.
Yüzlerce mağaza, binlerce ürün, hepsi bir arada elinin altında. Matko Mobilya Kenti. Hayaller yakında, değişir her şey bir anda. 160 milyon lirayı aşan büyük ikramiyesiyle çılgın sayısal loto pazartesi, çarşamba, cumartesi günleri en yakın bayinizde ve millipiyangoonline.com'da.
Sen oynadın mı Can?
Bari kovaları getirseydik.
Hayallerini yakala.
Evet. Pikniğe getirmedik bari buralara kovaları getirmedik.
Yeterince dev var ama yeterince sen yok. GoDaddy yardımcı olmak için burada.
Yok. Çok önemli.
Online dünyanın kimliğine ve özel yeteneklerine ihtiyacı var. Sohbet başlatanlara ve akılda kalanlara.
Ters ayakta duruyorsun ya. Değiştir. Ha.
Ondan olmuyor.
Bulmak için alan adlarına, hizmetlerini incelemek için web sitelerine, tanıtım için dijital pazarlama araçlarına, beğenmemiz, paylaşmamız, alışveriş yapmamız için,
Değiş bakalım.
Sonra gösterdi.
keşfetmemiz, öğrenmemiz, iletişim kurmamız için yeterince dev var ama yeterince sen yok.
Ayağını değiştir. Sol ayağını koy. Ha. Vur bakayım. Yakın gel. Şuraya kadar gel.
GoDaddy ile online dünyaya adım.
Gel biraz daha gel. Ha. Hadi çek geriye. Şöyle çekiyoruz. Aşağıdan vuruyoruz. Vur. Çok o kadar alma. Ha tamam. Vur bakayım. Evet bekle.
Benzersiz çizgisi ve tasarımlarıyla Enza 2021 koleksiyonu şimdi Enza.
Haydi. Önde vuruyorsun. Bravo. Haydi. Ha. Haydi.
Bu gece uzun olacak belli.
Al. Al.
Kahve alalım bari bir yerden.
Tamam değiş.
Kahve çok iyi olur. Ben de bol köpüklü latte istiyorum. Ne yapacağız şimdi? Ben nereye gideceğimizi biliyorum. Aradığınız taze ve nefis kahveler BF'de. Hemen siz de White Bean Cafe'ye gelin. %100 Arabika çekirdekleriyle hazırlanmış.